Getiriyor dile.
Benim hanım herkesi yener.
Yener, anlamıyorum.
Yani you're gonna win everyone.
Şanslısın galiba. Yani ne demek?
Yani sen kazanacaksın. Ben onun her şeyini bilirim de ona bakalım ne olacak. Bilmiyorum yani.
Gerçekten bilir mi efendim her şeyi?
İnşallah.
Kibariye.
Etiket olmasın bu ara yalnız gez korkun olmasın. Dayanırım son kez özrü olmayan yaralı aşklara darılasım çok var. İpini çek bırak, raconu kendin kes, geçti son durak. Bu ara gergin gez, el utandıran o deli aşklara özenisim çok var.
Çek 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 çek. Ayakkabı numarası kaçtır Serdar Bey?
40 giyer, bazen çok sıkarsa 40,5 ister. Bulamayız 40,5'u, dolaşırız günlerce. Bir ayakkabıyı bulmak için.
Bak yanlıştın şimdi.
Hadi be, 40 işte. Nasıl yanlış, sen söyle peki kaç?
Normalde 39,5 giyiyorum. Eğer bulmuyorum.
Ha, pardon. O bulmuyorsa 40. Pardon ya.
Serdar Bey kaç kilo kaldırabilir?
Be.
Kaç kilo mu?
Kilo, ağırlık.
Her zaman değişiyor değil mi? 6, ben 65 diyeceğim.
Hayır be, kilonu sormuyor.
Ne?
How many kilo can he put left?
Oh, can you lift? Ay, oh.
Yarışmalarda çünkü bunlar var. Ben onların tabii şimdiden hazırlıyorum
Öyle sorun var mı?
Var var.
tabii.
O zaman sor bana.
E sordu işte adam, kaç kaldırabilir diyor.
Ben hiçbir fikrim. Sence?
Kız bilmiyorsan bilmiyorum de.
Ben bilmiyorum.
Dede.
Kimi acılar içimizden geçer, kimi anılar üstümüzden. Beni susturur, seni doldurur, bizi arkamızdan vurur. Kimi der elimin kiri ihanet, kimi
O benim hediye zaten. O
Vay. <laughs>
Aslında çıkan son zamanlardaki dedikodulara böylelikle
Ya yok, atlattık onları yani. İyi vallahi, kadının psikolojisi bozulmadı. İkide bir her sabah kalktığında boşandı görüyor kendini.
İyisi mi sen beni azat et, sen sağ ben selamet. Kolay mı sandın? Kolay olsaydı sen yapardın. Gidenin dostu olmaz derler. Gidiyorum gözün aydın.
Anlaşma var. 5 sene anlaştım. 5. sene bitiyor bu sene.
Ondan sonra başka yerler olur mu?
Ondan sonra emekli olacağım artık. Amerika'ya gideceğiz.
Aa, orada
Yani son yılbaşı çalışırım herhalde diye hayal ediyorum.
Önce dakikalara kırgın, sonra saatlere
Güvenmediğimden değil, orada akrabalarım var. Onların yanında kalıyor. Arkadaşlarımız var. Bir sürü arkadaşımız var. Yani neredeyse gizli kamera gibi cebimde yani.
Peki ya çiftin bebek planı yok mu?
Benim hanım herkesi yener.
Yener, anlamıyorum. Şanslısın galiba.
Yani you gonna win everyone. Yani sen kazanacaksın.
Aa,
gın. Mide ağrıları yerini hayal bozukluklarına bırakırken. Biliyordum, biliyordum. Sonu sessizlik, sonu özlem.
Ben onun her şeyini bilirim de ona bakalım ne olacak. Bilmiyorum yani.
gerçekten bilirim efendim her şeyinizi.
İnşallah.
Kibariye ile eşine uyguladığımız testin aynısını Ortaç çiftine de yapıyoruz.
Ayakkabı numarası kaçtır Serdar Bey?
40 giyer, bazen çok sıkarsa 40,5 ister.
Serdar Bey kaç kilo kaldırabilir?
Ve
Kaç kilo mu?
Kilo, ağırlık.
Her zaman değişiyor değil mi? 6, ben 65 diyeceğim.
hayır be, kilonu sormuyor.
Ne?
How many kilo can he put?
Oh, can you
Yorsun. Anlat güzel mi oralar? Artık söyleyebilirim. Seni baş tacı eden haklı sonuna kadar. Ne yapıyorsun?
Çek çek.
Anlaşma var. 5 sene anlaştım. 5. sene bitiyor bu sene.
Ondan sonra başka yerler olur mu?
Ondan sonra emekli olacağım artık. Amerika'ya gideceğiz.
Aa, orada
Yani son yılbaşı çalışırım herhalde.
Korktun mu sev?
Ayakkabı numarası kaçtır Serdar Bey?
40 giyer, bazen çok sıkarsa 40,5 ister. Bulamayız 40,5'u, dolaşırız günlerce. Bir ayakkabıyı bulmak için.
Bak yanlıştın şimdi.
Hadi be, 40 işte.
Kalan gücüyle elin teninde hayat devam ediyor. Nasıl bir aşksa hala benimle gelen seni soruyor. Kalan gücüyle elin teninde hayat devam ediyor. Nasıl bir aşksa henüz benimle olan bana oluyor.
Bu arada çıkan boşanma dedikodularının aksine çiftin arası gayet iyi maşallah.
O benim hediye zaten. O
Vay. <laughs>
Koydum sevinçlerimi önüme.
Anlaşma var. 5 sene anlaştım. 5. sene bitiyor bu sene.
Ondan sonra başka yerler olur mu?
Ondan sonra emekli olacağım artık. Amerika'ya gideceğiz.
Aa, orada.
Yani son yılbaşı çalışırım herhalde diye hayal ediyorum.
Şey sensin. Anladım, her şey sensin.